Hiçbir şey anne, köpeği yürütüyorum. Yoksa köpek mi Mojo'yu yürütüyor demeliydim. <laughs> Ne dedin? Hı. Aa, elbette sana doğum günü hediyesi alacağım. Hı, aa, Powerpuff Girls!
Mojo!
Mojo!
Mojo.
Bir anda ne kadar da yaşlanmışsınız.
Onun Mojo olduğundan emin misiniz? Daha çok kaktüse benziyor bu.
Evet benim Mojo. Şapka, kötü gülüş, ha, galibiyet gülümsemesi.
Merhaba Mojo.
O kadar yaşlanmış ve buruşmuşsunuz ki daha iyice planlarıma bir daha asla müdahale edemezsiniz. <laughs>
Yaşlanmış olabiliriz ama yumruklarımız hala çıkıyor.
Hadi kızlar, gösterelim gününü.
Mojo bu işten sıkıldı. Kalmayı çok isterdi ama işleyeceği çok önemli suçlar ve yatırması gereken bir takım faturalar var. Sen burada kal dostum. Ben para ve altınlarla dönene kadar şu büyük annelere göz kulak ol. <laughs>
Hmm. Bayan Suzy gemiye binmiş, geminin zili çalmış, ding ding dong.
Yakut'u seversin değil mi anneciğim? Gözlerinle çok uyumlu. O kıpkırmızı gözlerinle.
Mojo'yu durdurmak zorundayız.
Ne dedin?
Hadi uçalım. Oh, oh, yaşlı olmak çok kötü.
Arabalar.
Tamam anne, kapatmalıyım. Ama anne, şu anda doğum günün için suç işliyorum. Kapatmalıyım. Ha, tamam. Ben de seni seviyorum. Mua. Şimdi de kendime küçük bir hediye verme zamanı. Powerpuff Girls'leri ortadan kaldıracağım.
Aa, Mojo.
Şimdi ne yapacağız? O kadar yaşlıyız ki dizlerimiz titriyor.
Dinleyin hanımlar. Fuzzy Lumpkins başkanı kaçırıp peynire dönüştürdüğünde pes etmiş miydik?
Ha?
Ha?
Hayır. Prenses Morbucks bize bir robot keçi ordusuyla saldırdığında pes ettik mi? Peki söyleyin.
Hayır.
Hayır.
Peki Bubbles elini içine sıkıştırmasına rağmen oyun makinesindeki ayıcığı almaktan vazgeçtik mi söyleyin?
Hayır.
Hayır.
Benimle misiniz peki?
Evet.
O zaman bitirelim şu işi.
<laughs>
Adaletin tatlı yüzüyle yüzleşmeye hazır ol.
İşler yapışkanlı bir hal alıyor.
Bitirelim şu işi.
<laughs> Bu komik yaşlı kadın numaralarıyla beni durduramazsınız. Çünkü ben Mojo, Jo...
Hey, büyük annelerimizi rahatsız eden sen misin?
Olamaz.
İşte ben eski moda sokak kavgası diye buna derim.
Hey kızlar, panzehri buldum.
Vay canına, o çocuklar bize çok saygı duyuyordu. Sanırım yaşlı olmayı özleyeceğim.
Ben de öyle ve bunu söylerken hepimiz adına konuşuyorum ama...
Ee, e, affedersiniz hanımlar.
Hı. Çok üzgünüz profesör. Büyümek için bu kadar acele etmemeliydik.
Ah kızlar, büyümenizi hiç istemiyorum.
Bu çok hoş.